Evet, hoş geldiniz. Ben Mithra. İlk deste seç etkinliğimizle karşınızdayım. Venüs Retrosu ile bu yayını başlattığımız için Venüs Retrosu'nda almanız gereken mesajlara niyet edeceğim. Destelerden hangisi size görüntü, şekil, enerjisel olarak çekiyorsa o desteğe niyet alabilirsiniz. Desteği seçtiğinizi varsayıyorum ve ilk desteğiyle başlıyorum. İlk olarak pembe desteği seçenlere baktığımız zaman. Şimdi bu desteği seçenlerde daha çok ağırlıklı olarak çözmeniz gereken ilk blokaj ve düğüm nedir bu retro sürecinde diye baktığım zaman daha çok eril figürlerle, babanızla, atanızla ya da e, soyunuzdaki erkek figürlerden kaynaklı olarak gördüğünüz, yaşadığınız, öğrendiğiniz, belki geçmiş partnerlerinizden e, partnerlerinizle karşılaştığınız daha sevgi vermeye meyilli olmayan, biraz daha kısıtlayıcı, despotik erkeklerle güç mücadelelerine dönüşmek, işi, ilişkinin güç mücadelelerine dönüşmesi, dirençler oluşturmak, zıtlaşmanın ilişki kurma şekli olarak oluşması sizde hayatınızda daha çok düğüm oluşturmuş gibi görünüyor. Yani aslında ilişki kurmayı biraz daha erkekle zıtlaşmak, erkeğin otoritesine boyun eğmemek, erkeğin sizi ezeceği ve yönlendireceğine karşı sürekli tetikte olmak, temkinli olmak, Biraz daha sevgisiz, yumuşak olmayan bir atmosferden uzak olmak, biraz daha erkeği eğitmeye yönelik, onunla zıtlaşarak kendi sınırlarını korumaya yönelik bir ilişki modeli geliştirmişsiniz gibi görünüyor ve bunu çözmeniz gerekiyor. Burada almanız gereken mesajlarda ise daha çok duygularınızda, sezgilerinizde artık e, duygusal dünyanızda biraz daha karmaşa yaratan konularda da arınmaya gitmeniz, e, bir şeyleri sürekli olarak e, karamsar algılamak, e, melankoli yaratmak, e, üzülmek, hüzünlenmek yerine biraz daha bu kısımları aydınlatmak, arınmak, belki geçmişten arınmaya çalışmak, e, biraz daha geleceğin daha umutlu versiyonlarına odaklanmak, belki bunlarla alakalı dua, dilek, manifestler yapmak ve aslında ilişkiyi kaçındığınız ve savaştığınız şeylerden çok olmasını istediğiniz şeylere dönüştürmek e, noktasında bir algı geliştirmeniz gerektiğini söylüyor kartlar burada. Ve e, burada daha çok bunun için size belki geçmişten gelen partnerler söz konusu olabilir. Ex partner dönüşleri alabilirsiniz. Bu düğümlerinizi çözmek ya da bu noktalarda erkeklerle ilgili, ilişkiyle ilgili kendi yeriniz, kendi değeriniz, ilişki kurmak, sevgi alıp verebilmekle alakalı döngülerinizi, düğümlerinizi, korkularınızı, belki kurallarınızı ve çatışmalarınızı size yansıtmış olan eski partnerleriniz bu süreçte çözebilmeniz için size gelebilir. Bu noktada dişilliğe kendinizi kapatmamanız, böyle ilişkiyle alakalı artık böyle biraz daha umutsuz bir versiyondaysanız, karamsar bir versiyondaysanız ve artık ilişkiden elinizi eteğinizi çektiyseniz bu enerjiden biraz daha çıkmanız ve kadın doğanızla e, barışmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Özellikle yani çatışmalı bir e, erillerle yaşarken, sevgisiz bir erillerle yaşarken bile unutmayın ki kadın atalarınız bir şekilde e, yaşamı dünyaya getirebildiği, sürdürebildiği, bir şekilde sizi elinden gelebildiği kadar sevebildiği ve kadın doğası daha çok dişil doğa, daha çok sevgi alıp vermek ve büyütmek konusunda daha üretken ve daha verimlidir. Bu noktada erkekten alamadıklarınızla savaşmak yerine dişil doğanızdaki sevgiye odaklanmak, bunları görmek biraz daha sizin için iyi olacaktır. Ve bu noktada aşka küstüm, ilişkiye kendimi kapattım, olacak mı, olmayacak mı, İşte bunlar zaten olmuyor, bari hayal kırıklığına uğramayayım şeklinde e, ilişkiye dair e, korkularınızı, kaygılarınızı ve ele tek çekmenizi e, bir mantık çerçevesine oturmakta, oturtmaktan, e, kendinizi mantıklı gerekçelerle bir şeylerden geride tutmaktan ziyade e, biraz daha cesur olursanız, girişken olursanız, zihninizdeki düşünce yapılarınızı değiştirirseniz hayatınızda çok hızlı bir şekilde dönüşüm olabileceğini, e, bu derslerden kolaylıkla ve hızlı bir şekilde e, çıkabileceğinizi, bir şeyleri hızlı bir şekilde fark edebileceğinizi ve hayatınıza dönüşümlerin gerçekten e, hiç beklemediğiniz anda ve miktarlarda gerçekleşebileceğini göreceğinizi söylüyor bu deste. Hakkınızda en hayırlısı afiyetle, kolaylıkla olsun diyelim.
Peki bu desteği seçenlerin alması gereken işaret kartı mesajı nedir diye bakalım. Evlilik. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Ben açılımla gayet uyumlu buldum. Ee, kendi içinizdeki içsel mekanizmalarınızdaki ilişkiye dair, erkeklere ve kendinize dair çatışmalarınızı bir kenara bırakıp savaş alanı haline getirmektense iki yetişkinin bütün halde birlikte olabilmesini, sevgi alabilmesinin nasıl mümkün olacağına odaklanmanız bu süreçte sizin için en iyisi olacaktır diyebiliriz. İkinci desteği seçenlere geçiyorum. Tılsım üçlüsü kendini attı. Bu desteği seçenlerin hayatında özellikle arkadaş çevresi, sosyal çevre, network çevresi gibi kişilerin yorumları, sözleri, etkileri e, şu anda yaşadıkları süreçte biraz etkili olabilir gelen karttan dolayı. Şimdi bu kişilerin ilişkiye dair çözmesi gereken düğümleri, bu yolda alması gereken mesajlar ve bu konudaki riskler ve sonuca dair baktığımız zaman. Şimdi bu desteği seçenlerde de yine duygusal dünyalarında birazcık daha e, kaygı, endişe, karamsarlık, belirsizlik ve melankoli durumlarını zaman zaman e, artabildiğini ve bu durumlarla birlikte, bu duygularla birlikte bir şeyleri askıya alma, kadere bırakma, e, biraz daha pasif olma hallerine geçtiklerini görüyoruz. Fakat E, asılan adam kartı aynı zamanda şifalanmayı, iyileşmeyi ve dönüşmeyi, dönüşmeye dair, güç toplamaya dair bir süreci anlatır bizde ve e, bu süreç aslında çok da pasif ve kadercilik süreciyle alakalı değildir. Yani kişi burada iyileştiği süreçte, arındığı şeylerde biraz daha aktif ve farkında olması gerekir. Evet, bir şeyleri iyileşmek için zaman, bir yaramız varsa bile zamana bırakmamız gerekir ama bir yandan e, o zaman içerisinde yaraya iyi bakmamız, kendimizi güçlendirmemiz, beslememiz gerekir. Bu noktada kişilerin ruhsal dünyalarında e, melankoli yaratan, karamsarlık yaratan, belirsizlik yaratan noktalarda evet bir iyileşme sürecindeler ama bunu tamamen kadercilik ve teslimiyet olarak değil. Neleri iyileştirmeye çalışıyorlar, kendilerine ne iyi gelecek, neler yapabilirler bunun için, neleri bırakmalılar artık, e, neleri akışa bırakmalılar, e, neleri aktif olarak yapmalılar. Bu kısmı birazcık daha net bir şekilde ayırt etmeleri gerektiğini ve buradaki bir düğümü çözmeleri gerektiğini söylüyor kartlar burada bize. E, bu noktada hemen büyücünün üstüne bir kart daha çekeceğim. Hı hı. Burada da yine e, çok fazla düşünmekten ziyade e, biraz daha harekete geçmek ve bir şeyleri sıfırdan başlayıp, gerekirse en başından başlayıp emek vermek, somut bir şekilde harekete geçmek ve olmasını istediğimiz hayata dair, e, ilişki kurma dinamiklerini öğrenmeye dair, e, kendimizi ifade etmekle alakalı, belki kendimizi ortaya koymakla alakalı yeni bir şeyi, bir imajı, bir hareketi, bir oluşumu, bir davranışları yeni baştan üstünde titizlikle çalışarak e, inşa etmek, harekete geçmek, bu noktalarda bir şeyleri öğrenmek ve somutlaştırmak üzerine bir süreci çözmeniz gerektiğini söylüyor kartlar. Yani buradaki e, kaderciliğe bırakmak ve umutsuzluktan, sürekli düşünüp durmaktan ziyade artık bir şeyleri çerçevelendirmesi ve bu iyileşmeye dair kişinin somut adımlar atması gerektiğini söylüyor kartlar. Bu süreçte ise riskli olabilecek noktalar da özellikle aile döngülerinde, büyüdükleri ev ortamında aileye, e, ilişkilere dair belki öfkeli kalıpları, belki e, işte her ailede kavga olur, işte her ailede çatışma ve kaos olur gibi kalıpları varsa bunlar kişinin egosunu, benliğini, içsel kaynaklarını ve gücünü zorluyor olabilir. E, bu noktada kendini ifade etmek, öfkeyi ortaya koyabilmekle alakalı özellikle e, ailede gördükleri örüntülerini e, ve benliklerini, egolarını, kimliklerini koruyabilmek adına bu arka planda çalışan mekanizmayı hayatlarında nasıl e, sürdürdüklerini, bunun neye hizmet ettiğini kişi çok iyi farkında olmalı. Yoksa bu farkında olmadığı mekanizmalar ayağına dolanabilir ve kişi e, ya çok fazla mantıkçı olan, işte duyguları gözetmeyen, e, birazcık daha böyle e, sert ve net, kararlı davranan, e, birazcık da duyarsız olabilen e, eril figürlerle e, bir aynalama vasıtasıyla yüzleşebilir ve bunları e, yaşayarak çözmek durumunda kalabilir. Ya da kişi kendisi bu e, zemini geçerek e, ilişkisellikten ziyade hayat ve ilişkileri birazcık daha e, mantık, e, çıkar, e, realiteler, duygulardan uzak bazı sadece kuru soğuk gerçekler düzleminde yaşamaya geçebilir. E, bu noktada dediğim gibi kişinin iyileşme sürecinde e, düşünmeyi, karamsarlığı, akışı sadece kadere bırakmayı bırakıp e, aktif olarak harekete geçmesi ve bunu süreci yapılandırırken de aile dinamiklerinde e, gördüğü kaotik durumların aslında kendisini savunma sistemlerini, belki tartışma alışkanlıkları, kendini değersiz gördüğü için bir anda öfke patlamaları yaşıyor gibi bir durumları varsa kişinin, bunun kökenlerinin nereden geldiğini ve neye hizmet ettiğini, bunları dönüştürmek için yerine neler koyabileceğine kişi dikkat etmesi gerekiyor. E, ve bu noktada da e, evet mantıklı hareket etmesi gerekiyor ama aynı zamanda e, çok da kuru kuruya bir e, soğuk zeminde kalmaması gerektiğini söylüyor kartlar diyebiliriz. Hakkınıza en hayırlı olan kolaylıkla, şifayla gerçekleşir inşallah diyelim. Peki bu desteği seçen kişilerin alması gereken mesaj nedir diye baktığımızda. Detaylar ve sırlar. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir. Buradaki açılımla da çok uyumlu geldiğini düşünüyorum ben. Kişi daha çok e, düşünme, muhakeme etme kısmında takılı kalıyordu. Fakat sürekli bir şeyleri düşünmek, analiz etmek ya da kadere bırakmaktan ziyade e, sen yapabileceklerine, bütüne bak, kendi yolunda ilerle, aktif olarak harekete geç. Zaten ihtiyacın olanlar sana önüne gelecek diyor kartlar. Şifa olsun diyelim. Üçüncü ve son destemizi seçenlere bakalım. Bu deste biraz kalın kartlardan oluştuğu için karması bir tık sıkıntılı. Evet, bu desteği seçen kişilerin çözmeleri gereken düğüm, bu süreçte almaları gereken mesaj, süreçte karşılaşabilecekleri ve dikkatli olmaları gereken riskler, Ve sonuca dair baktığımızda. Hı hı. Şimdi e, bu desteği seçen kişiler için biraz daha ım, hayatlarında e, hem kendilerini çok fazla düşündüren, kaygılandıran, uykusuz bırakan konularda fevri hareket edebildiklerini, hem de aynı zamanda fevri hareketleri sonucunda işte şimdi ne yaptım, ne olacak, nereye gidecek, işte bunun sonucunda iyi mi olacak, kötü mü olacak, işte bana tekrar iletişim kuracak mı, kurmayacak mı, bittik mi, bitmeyeceğiz mi, iyi mi yaptım, kötü mü yaptım gibi evhamlarını oluşturuyor olabilir kişi. Ve bu e, ikili mekanizma birbirini besliyor gibi görünüyor. E, öncelikli olarak fevri olmak e, kısmında ve e, yaptıklarının üzerine çok fazla düşünmekten ziyade harekete geçmeden önce düşünmesini, e, düşünme kısmını, ilişkilerde fevri olmak, anında tepki göstermek, kestirip atmak belki, e, belki hemen işte kişi ayrılalım o zaman yolumuza gidelim vesaire gibi e, blöfler, rest, restler çekiyor olabilir ve bunun sonucunda da ne olacak, ne bitecek, işte bana tekrar adım atacak mı, gönlüm alacak mı vesaire gibilerden e, kaygılar güdüyor olabilir. Bu noktada ilişkiyi yönlendirmek, ilişkiye yön verebilmek adına e, tepkilerini fevrilikle değil, biraz daha üzerine düşünerek vermeyi e, çözmesi gerekiyor bu kişinin. E, bunu geçmiş hayatında, yani e, büyüdüğü ortamlarda, gençliğinde, çocukluğunda nasıl öğrenmiş olabilir? E, bunlar neye hizmet ediyor? Bu kısımlara bakarsa bu düğümü çözmek daha kolay olacaktır. E, bunları çözme noktasında alması gereken mesajlarda çünkü direkt aileyle alakalı bağlantılar geldi. Yine merkezde aile kartımız var. Burada da yine biraz daha baba kaynaklı konuların söz konusu olabileceği görünüyor. Ya da belki bu bir kendisine bir baba gibi işte karışan, yönlendiren bir abi figürü de olabilir. Bu noktada e, babayla ilgili, abiyle ilgili büyük bir soğuk, keskin, e, duygusal yaklaşmaktan ziyade otoriter olabilen, e, biraz daha keskin sınırları olan, e, uzlaşmaya değil de e, daha çok kendi söylediklerinin yapılmasına bekleyen bir erkek figürüyle olan, aileden gelen e, bazı hesaplaşmaların artık kişinin kapatması, tamamlaması ve buradan öğrenmesi gerekenleri öğrenmesi gerektiğini söylüyor kartlar. E, bu noktada e, ki risklere baktığımız zaman bu fevriliği birazcık belki eğer ailede sert, soğuk, katı, otoriter ve duygusuz bir baba varsa ve bunu sürekli alttan alan bir anne figürü varsa onun veremediği tepkiyi vermek üzerine kişi harekete geçiyor olabilir. Ee, onun gösteremediği, işte annem gibi olmayacağım, kendimi ezdirmeyeceğim derken çok fazla fevri oluyor olabilir. Ve bu noktada bir şeylerin artık E, kendi hesabını kapatması gerekiyor. Kişi burayı tamamlaması ve ayrışması gerekiyor. Eğer anne baba figüründe özellikle böyle bir çatışma varsa buradan ayrışması ve bu annemin babamın ilişkisi, bu onların meselesi diyerek e, anne gibi olmamaya çalışmak ya da baba gibi erkeklerle savaşmamaya çalışmaktan ziyade kendi ilişki isteklerine ve ihtiyaçlarına yönünü çevirmesi, e, bunları da birazcık daha öfkeyi ve fevriliği kontrol ederek yapabilmesi gerektiğini öğrenmesi gerektiğini söylüyor kartlar. E, bu noktada birazcık daha eğer bir şeyleri kişi kendi hissiyle tamamlamazsa ve bu döngüye devam ederse artık bir ilahi müdahalenin geleceğini söylüyor kartlar. Ee, yani bunu ya kendiniz yapacaksınız ya da bir şeyler yaşayarak yapmak durumunda kalacaksınız. Bu böyle gitmeyecek. Bunu söyler kule kartı. Kule kartı her zaman böyle çok böyle şey değildir, yani kötü bir kart değildir. Bizim yapamadığımız artık ilahi bir müdahalenin gelmesi ve öyle ya da böyle yapacağımız anlamına gelir. Ee, o yüzden dediğim gibi kişi e, bu fev, ilişkide yaptığı fevrilikleriyle ilgili ya da işte fevri kişileri çekiyorsa hayatına sürekli böyle kestirip atan, sonra işte e, ani yükselen tavırlarıyla kendisini düşüncelere daldıran bir partneri çekiyorsa bunun arkasında kendi yaşamında nasıl bir dinamik var, buraları çözmesi gerektiğini söylüyor kartlar. Ve sonuç kartındaki bize gelen mesajda ise dediğim gibi ilahi bir müdahalenin gelebilme ihtimaliyle de kişinin artık hayatında bir şeylerin, döngülerin değişeceğini, dönüşeceğini, hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını ve kadar çarkların artık diğer yöne doğru döneceğini söylüyor kartlar. Yani bunu ya yumuşak bir şekilde kendi içinizde, kendi isteğinizle yapacaksınız ya da artık bu retro ile birlikte bu sürecin, bu döngünün değişmesi, dönüşmesi gerekiyormuş ki kaderinizde artık yeni bir sayfa açılabilsin. Peki. Bu desteği seçen kişilerin alması gereken işaret kartı mesajı nedir diye baktığımız zaman şöyle göstereyim kartı. Serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerin serbest çakmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Açılımına gayet uyumlu geldiğini düşünüyorum. Söze gerek yok. İlahi bir plan olması, müdahale edilmesinden, bir şeylere ilahi bir olarak yön verilmesinden, değiştirilmesinden çok da korkmaya gerek yok. Artık bir şeyleri hesaplaşmaları, e, buradaki öğrendiklerimizi, deneyimlerimizi kapatıp kendi yolumuza gitmek için artık zamanımız gelmiş gibi görünüyor bu deste için. Hakkınızda en hayırlı olanlar afiyetle, kolaylıkla olsun dilerim. E, bu açılım kolektif bir açılımdır. O yüzden her detay size uygun gelmeyebilir. Sizin için uygun olanları alıp kabul edin. E, uygun olmayanları en iyi ve en yüce şekilde şifalanması için e, evrene iade edin. E, bu açılımları e, kanalıma abone olan e, ve beğeni bırakan takipçilerime niyetleniyorum. Hepimize en iyi ve en yüce şekilde hizmet etmesi niyetiyle. Sevgiyle kalın.
Bu ilk yayınım olduğu için e, <laughs> sesim biraz titreyebilir. E, biraz konuşmakta zorlanabilirim. Zamanla alışacağım. O yüzden bu konudaki aksaklıklar, çekim, kadraj, görüntü kalitesi, konuşmamdaki akıcılık konusundaki e, aksaklıklar, sıkıntılar varsa e, affınıza sığınıyorum. Giderek her çekimde daha da iyi olmaya niyet ediyorum diyelim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.